Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Select Hack'in kupa bölümüne giriyoruz. Şifremiz aşağıda ve maça... Evet, ilk maçın yanılmıyorsam Kamerun olacak diyecektim. Hakikaten Kamerun oldu. Yok, olmasın abi. Türkçesini oynadıktan sonra bu biraz garip geliyor hakikaten ya. Hah, Kamerun tam olsun bari. Oyuncular nasıl? Oyuncular çılgın. Oyuncular Oyunculara havlu. Al. Bunu engellemişler mi acaba? Havluyu kaça almışlar la bunlar? dört müydü yoksa? Her biri ayrı bir şey seviyordu. Hani hiç de <clears throat> ikiymiş. Oyuncularımız zinde olsun ki maçı rahat kazanalım. dört desek. Yok, dörtte de bir şey yok. on iki. Bir de on iki oldu. Evet, on bir olacak buna. Sana bir. on iki. Bir bir şey yok. on. Ah, onmuş. Bunun ilacı onmuş abi. Hemen kendine geldi kere daha. Ah, gülüyor şimdi. Tamam. Senin ilacın neydi? dört müydü? beş miydi? Ha, beşmiş. Hepsine sekiz abi. Havlu sekizdeymiş demek ki. Takım zinde olsun ki çünkü normal takımdan daha güçlü oynuyorlar burada. dört müydü bunun? Ne marjinal herifmiş bu. üç desek. Kale dört olsun. Ya, what are you? Ha, sonunda beşmiş.
Takliyacı beşmiş. Bunlar havluyu beşe mi almışlar? Tamam, takım halay çekiyor vaziyette. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Karşımıza Kamerun. Ama bu sefer güçlü versiyonları. Karşımızdaki rakip çok güçlü. Değil aslında ama. Lan bak tepikledi beni. Ok. Şişleyemedik. Gel bakayım pörtek. Pörtek. Ver bakayım topu. Abi top özel hareket almıyor yani. Süper modda oynayınca böyle oluyor. Gel buraya gel. Şşt. Gel lan gel. Heh. Nay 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 nay. Seni yakalarlar. İşte bu be. Birinci golümüzü attık. Boğazımda bir düğümlenme. <clears throat> Pörtleyi indirin. Aferin lan. Bak. Havluyu verince tabii mutlu oldu Kamil. Yine bir gol, yine ben. Kamerunlar şoşta. Söyleyemedim bak. Pörtleyin yaveri bana yamuk yaptı. Gel lan buraya. Neyse şutu vursun bakalım hadi. Oy. Vursun dedik ağları. Vay pörtek vay. Tüh be. Öyle olmamalıydı işte. Hmm. Şifayı kapmışız. Çekil önümden pörtek. Sen de lan pörteğin yaveri. Topu ta oraya kadar getir. Sonra kalecinin kucağına ver. Nefis bir gol ya. Nokta der. Nokta derim. Susarım.
Vay canına be adam. Bak onlar da çakal ha. İzin verince topuk diye gol atıyorlar. Ama böyle olması daha iyi ya. Maç çekişmeli gidince daha hoş oluyor bana kalırsa. Yavrum be. Hey. Wakabayashi Wakashimazu karşıma bir kalecim var. Tabi normal şutlarda. Pörtek çekil. Pörtek'in yaveri arkamda kaldı. Ulan lan ulan. Hıncamı alamadım. Al. Hah. Neyse. İndirin şunu. İndirin şunu. Allah şişledi lan kaleciyi. Vay Kamil vay. Kupada daha bir farklı oynuyor takımlar ya. İşin ucunda kupa var hacı. Para olduğunca işler değişiyor tabi. Öne geçtiler lan. dört üç oldu be. Ben pes edemem. Ben pes edemem. Ver şunu. Gel bakayım Pörttek'in yaveri. Etti bu kadar gol attınız. Acıdık, birkaç gol verdik. Tamam yeter. Sakin sakin. Sakin bir şekilde golü bulmaya çalışacağız. Pörtek. Top yine bende. Pörtek peşimde. Yok, Pörtek peşimden gelmedi. Pörtek'in yaveri de iyi iş yapıyor. İşte buna kaleciye çalım derler be. Çok şekil şükela. Heyete ükela bir gol. Hay tut lan. Lan Pörtek'e bak. Aldığını yapıştırıyor ve. Vay Pörtek vay. Hayır hakkıymış. Hakikaten turnuvada bunlar farklı oynuyor. Keşke hep böyle oynasalar. Tutabilir. Tutmayabilir. İndir şundan, kırk dört saniye kalmış. Olamaz, olamaz. İşte buna beş beş derler. Hop. Çekil lan önümden. Bak Pörtek. Heh, akıllı ol. Hop, nefis bir pas. Teşekkür ederim Yorit.
Bak bak. Lan yirmi iki saniye kaldı. İndirin lan şunu, indirin. Gol yersek telafisi zor. Adamsın. Helal. Helal be. İşte takım oyunu. İşte takımın gücü. Japonya'nın gücü. Yapıştır. Ve top ağlarda. altı beş. Japonya'nın gücü acı. Çekil önümden pörtek. Kayıp zaman. Lan adam nasıl ağlıyor? Sanki var ya, tövbe estağfurullah. Evet. İlk maçımızı kazandık. Yarı finalde büyük ihtimal Brezilya'dır. Yani Almanya'ymış. Alternatif yarı final. Lan bunlar da hemen su koyu veriyorlar ya. Neyse uğraşmayacağım bunlarla. Ver pası. Aferin. Bunlar da Karl-Heinz Schneider, Düter Müller. Yapıştır. Sen yapıştır. Sen at golü. Kaltz, Metzer, Kapelman. Bize bir ben bir ben varım. Bir ben varım. Oh be, gole bak. Slow shoot gibi. Önce kaldırdım, sonra bir yapıştırdım. Hey. Kaltz'ı şişledik. Schneider'ı pert ettik. Kapelman da bizi pert etti. Aha. Orada bir savaş çıktı. Onda Karl-Heinz Schneider bak. Tipinden belli bak. bir sıfır ama tehlikeli skor bu sebeple. Çekil önümden. Lan. Hadi bu maçı yersek finaldeyiz. Hadi. Prim olarak hepinize çikolata alacağım. Hadi. Vay şekil şükel yahu.
Gole bak be! Çok şekil şu kela gene. Hepinize saygılar, sevgiler. Anda. Ha, öpücük atsana lan. Ha. Savaş çıktı orada. Yorit hadi çıkar o topu oradan. Bir bildiğin orada sokak kavgası oldu yani. Nekketsu Fight oynayalım biz. Nekketsu Goal üç oynuyoruz ama. Eyvah. Hı. Şekil şükela, heyeti bükela. Hop hop hop. Vurma lan vurma. Vur lan. Vur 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 Kamil. Ha sonunda pas attı. Vur deriz pas atır. Neyse hadi. Schneider yapıştırdı bana. Oldu orada öyle. Şo'nun lan bu gol. Eyvah. Çok saçma sapan bir gol yedik orada. Var ya sen git ayağını marangoza götür hacı. Orada ulan ben buradayım, sen niye o tarafa pas atıyorsun evladım, çocuğum. iki bir. Yine belalar operasyonda vur lan. Öyle mi vuracaksın Kamil? En azından top gitsin. Oy. Vay be. Vay be. Yavrum Schneider. Vur şunu. Of. Gol atıyoruz, attığımız gibi yiyoruz. Hakikaten yani Tsubasa oyununa benziyor yani. Ama Tsubasa oyunundan daha kolay gol atıyoruz yani. Gol atmamız on saniye sürmüyor.
Bu ne lan? Herif balta kıran Nuri gibi geliyor. Sana da bir çalım. Hop, Ronaldinho be. Sağda solda hareketler. Nefis bir pas. Vur lan vur Allah'ım. Vuracaksın oğlum, bir kafa çakacaksın lan. Bu kadar mı zor lan? İbiş. Şimşirik Osman. Ben topu kapayım. Ta ceza sahasına kadar getireyim. Sen de orada sadece lay lay lom hey yavrum hey. Hadi vur. Yorit şuriken sever. Ama dediğim gibi ya, Yorit küçük maçların adamı. Böyle büyük maçları çıkaramıyor maalesef. Ve final maçındayız. Evet, final maçında İtalya. Ya da Çin mi desem. Final maçına böyle çıkılmaz. Tamam, final maçına böyle çıkılmaz dedim. Böyle de çıktım, böyle enteresan. Vegaslılar, Texaslılar. Hop. Tara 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 tara. İyi ki süper modda oynadık ya. Tamam, marka bayağı yok ya. Bildiğin Dino Hernandez gibi. Yok, güzel şut olmadı. Haydi oğlum hadi. Final maçı lan. Ucunda kupa var lan. Allah. Kafayı bir... Hı, çekil. Ucunda kupa var oğlum, saldırın lan. Şöyle biraz açalım arayı. Hop. Yapmak istediğim bu değildi ama. Ne yapalım? Final maçının ilk golü. Ah be, iyiymiş. Sen de ver lan, sen de ver lan, sen de ver. Heh. Final maçının ilk golü. Ağlar mağlar kalmadı valla.
Aha, Vegas'lı top aldı. Yapıştır balık kılçığı gibi bir şey. Nasıl bir şey lan bu hakikaten? Değişik bir şey ha. Neyse. Yer mi? Evet. Yer mi Anadolu çocuğu be. Gino Hernandez lan o. İkinci golü de attık final maçında. Aha, İtalya her an her an böyle maçı çevirebilir. Şimdi bir Teksaslı. Aha da bir Vegaslı yanıma yanaştı. Çekilin önümden, çekil. Ha, çekilin senin. Neyse. Neyse böyle oynayalım. Boş ver. Yattı balık yan gider. Final maçı için, kupa için son bir dakika elli altı saniye. Haydi bakalım. Sahayı mı dolaşsam böyle ya? Sözün bittiği yer acı. Hop. Hem de İtalya kalecisine böyle klas bir gol. Aşırttırma. Biraz defans yapalım. Biraz Vegaslılar oynasın. Aha da Vegas'lıydı la bu. Adam biliyor ya. Lapur lapur. Bir dakika yirmi üç saniye. Of. Allah. İkinci gol dedik. Oyunu biraz böyle sallantıya bırakmaya gelmiyor. Hemen gol yapıştırıveriyorlar. Anda Vegas'lı. Direkt beraberlik. Son dakikalar ataksiyon. Hadi ver bakalım. Acaba bu gol bize kupayı getirecek mi? Hop orada bir kavga oldu.
Ha Vegas'ta. Vegas'ta top almasın. Yavrum benim be. Kaleciye bak. Gel bakayım Vegas'ta. Yavaş yavaş. Aheste aheste. Hop. Allah lan. Hızlı gitmemiz lazım bizim yine. Hoppa hoppa. Arriba arriba. Biraz zaman geçirelim. Kaleci üzerime çektim. Yörük yapıştır. Hemen kendini önüne atıyor. Hay be Wakabayashi. Son los. Hadi bakalım kupa bizim olacak. İşte budur be. İşte budur. İşte kupa yine bizde. Bir gol üç klasik. Hack fena değil ya. Gerçekten yani tipler mipler değişmiş falan, güzel yani. Şutlar bayağı değişmiş gördüğüm kadarıyla. Tipler değişmiş. Müzikler falan aynı. Neyse. Hack'le olan İngilizce yemeği yaparız zaten. Ama arada bitirebilir yani. Güzel bir oyun. Goal üç oyununda çok fazla hack yok maalesef. İşte Meksikalılar. Ağlamayan suratları. Vay be, ne maçlar oynadık. Top zaten yüz doksan, bende acı. Bir an gidiyorum. Goller geliyor tabii. Vay be.